Herkese merhabalar, ben Donanım Haber'den Burak Şolt. Bugün buraya Çekmeköy'deki Toyota Plaza'ya geldik. Peki niye? Doğrusunu söylemek gerekirse ben bir süredir Toyota C-HR'ın hibrit versiyonunu gözüme kestirmiştim ve forumumuzdaki 200 sayfayı aşkın konusu olsun, hali hazırdaki kullanıcıların paylaştıkları kullanım deneyimleri ve yakıt tüketim istatistikleri olsun, bütün detaylar gözetimim altındaydı. Ama birebir bir yetkiliyle görüşmek ve sonrasında da bir test sürecine çıkmak, test sürüşüne çıkmak nihai kararı almanızı hayli kolaylaştırıyor. Şimdi isterseniz lafı çok uzatmadan içeri geçelim ve Toyota C-HR'ı birebir göre... Efendim abi? Bugün yetişmesi gerekiyor. Tamam. Tamam abi. Tamam, görüşürüz. Tamam, geliyorum. Evet, sizin de benim gibi böyle acil bir işiniz çıkabilir, vaktiniz olmayabilir veya showroom'a uzak olabilirsiniz. İşte Toyota'da bu tür durumlara bir çözüm niteliğinde olarak interaktif showroom uygulamasını başlattı. İnteraktif showroom ile bir yetkilinin gözünden birebir istediğiniz soruları sorarak istediğiniz aracı deneyimleyebiliyorsunuz. Tabii bu deneyimden faydalanmak için önce bir başvuru yapmak gerekiyor. Başvuru deyince de aklınıza zor bir şey canlanmasın. Yapmanız gereken tek şey Google'a Toyota İnteraktif Showroom yazmanız ve karşınıza çıkan ilk linke tıklamanız. Sonrasında da yine gelen ekrandan randevu alı basıyorsunuz. Ad, soyad, cep telefonu, e-mail, Skype adresi ve ilgilenilen model bilgisini girdikten sonra sizi aramalarını bekliyorsunuz. İşte arama geldi. Alo.
Bey merhaba.
Merhabalar.
Toyota İnteraktif Showroom'dan Yasin Çelik ben.
Merhabalar, ben de Burak. Şimdi ben başvurumu yaptım ama nasıl bağlanacağımı bilmiyorum açıkçası.
Skype adresinizin olması yeterli.
Hı hı.
Skype adresinizi telefondan veya dizüstünden de kullanabiliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Biz sizin Skype adresinizden hemen ekleyip görüşmelerimizi yapabiliyoruz.
Anladım, benim herhangi bir hesap ekleme veya herhangi bir cihaz sahibi olmama gerek yok. Yani
Hiçbirine gerek yok. Hani mobil telefonunuzdan da hemen bağlanabilirsiniz. O şekilde bizi ekleyip hemen yardımcı olabiliyoruz.
dizüstü, mobil, tablet hiçbirisi fark etmiyor.
Aynen öyle.
Anladım, anladım. Teşekkür ediyorum o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Skype'tan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Şimdi interaktif showroom'a giriş yaptık arkadaşlar ve karşımızda Yasin Bey var. Merhabalar.
Merhabalar Burak Bey.
Şimdi ben önce C-HR'ı böyle bir çepeçevre görmek istiyorum açıkçası. Gösterebilir misiniz bana?
Tabii ki hemen aracımızı gösteriyorum sizlere. Şu an görmüş olduğumuz versiyonu c-hr hybrid dinamik paketli aracımızdır.
Çift renk versiyonu aracımızda standart olarak sunulmakta. Alt rengi değişebiliyor. Mavi, elmas gümüş veya farklı renklerden de seçenek kullanabiliyorsunuz. 18 inç alaşımlı jant aracımızda standart olarak sunuluyor. Arka spoilerimiz yine aynı şekilde bütün versiyonlarda standarttır.
Gayet güzel. Ben şimdi renk olarak merak ediyorum. Benim aklımda aslında mavi rengi var.
Hı hı.
Renk gösterebilirseniz böyle bir şey de mümkünmüş anladığım kadarıyla.
Tabii ki hemen ben size aracımızın rengini de size hızlıca göstereyim.
Bu arada kendimi de görebiliyorum bir yandan.
Evet.
Bu Microsoft HoloLens'in bir güzelliği.
Aynen öyle. Şu an kullanmış olduğumuz teknoloji dünyada ve Türkiye'de otomotivde kullanılan tek teknoloji olarak geçiyor.
Hı hı.
Böyle ben size aracın rengini de açıyorum.
Aa, evet. Gayet güzel.
Bu şekilde biraz da büyütebiliriz. Şimşek mavi rengimiz de burada.
Aa, evet.
Aracımızın hemen üzerinde.
Gayet güzel bir renk bu. Evet, hoşuma gitti doğrusu.
Hı hı.
Şimdi aracın dışarısını gördük ama ben içerisini de açıkçası merak ediyorum. Çünkü böyle sportif bir görünümü olduğunu görmüştüm sitesinden. Şimdi canlı olarak görebilirsek güzel olur.
Tabii ki hemen aracın içine geçelim beraber. Buyurun.
Evet. Şu an aracın içindeyiz. Araç gayet sessiz açıldı.
Aynen öyle. Anahtarsız çalıştırma sistemimiz var. Start düğmesine bastığınızda aracımız direkt kendisi otomatikman çalışmakta.
Hı hı. Anladım.
Multimedya ekranla ilgili birkaç bilgi vermek isterim sizlere.
Hı hı. Hı hı.
Ekranda ilk başta aracın enerji monitörünü şuradan takip edebiliyorsunuz, yakıt tüketimlerini.
Hı hı.
Enerji monitörlerini, içindeki benzinle ne kadar gidebileceğinizi ve elektrikle ne kadar gidebileceğinizi ortadaki bilgi ekranından takip etme şansına sahipsiniz.
Hı hı. Anladım.
Ve ekranımızda bir de geri görüş kamera özelliğimiz var. Aracın vitesini geri vitese aldığımızda şu şekilde arka parklarda arkayı da rahatlıkla görebiliyorsunuz kamerada.
Hı hı. Gayet güzel. Bu ekranı bir de multimedya açısından nasıl kullanabiliyoruz? Müzik ve telefonlarımızı bağlama anlamında.
Hemen gösterelim. Bluetooth'la eşleştirebiliyorsunuz. Telefonunuzun Bluetooth ile aracı eşleştirdiğinizde telefonunuzdaki müzikleri ekrandan kullanabilirsiniz.
Hı hı.
USB girişlerimiz de var. USB'den müzik dinleyebiliyorsunuz. Telefon şarj edebiliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Aynı zamanda FM'den de radyo frekanslarını da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz ve dokunmatiktir.
Anladım. Tamamen dokunmatik.
Şu şekilde geçişler yapılabiliyor. Aynen öyle.
Anladım. Gayet güzel. Şimdi ben açıkçası bir de arka koltukları görmek istiyorum. Çünkü geçenlerde bir aracın arka koltuklarına sığamadım küçük boyutlu birisi olmama rağmen. O yüzden girebilirsek sevinirim.
Tabii ki hemen.
Arkadaki diz mesafesini görmek istiyorum açıkçası ben.
1.85 boyunda iki kişi önlü arkalı rahatlıkla oturabiliyor. Onun da bilgisini vermek isterim sizlere.
Hı hı.
Şu şekilde geçiş yapıyoruz.
Anladım. Hı hı.
Diz mesafemiz olduğunu göründüğü gibi gayet geniştir. Ortadaki şaft çıkıntısı da çok ufak.
Hı hı.
Yani üçüncü kişi de rahatlıkla oturulabiliyor.
Evet, evet. Anladım. Güzel. Çünkü ben genellikle uzun seyahatlere çıkmam gerekebiliyor. O yüzden birkaç kişiyle beraber bu gerçekten önemli bir veri.
Hı hı.
Şimdi ben bir de uzun yolculuklara çıktığımı söylemiştim. Bagajı merak ediyorum. Bu araç böyle hem SUV hem coupe değişik bir görünümü var açıkçası ama bagaj merak ettiriyor.
Hı hı.
Bagaja bakmak istiyorum.
Hemen birlikte bakalım.
İki tane valizin rahatlıkla sığabileceği bir boyutu var bagajımızda. 300 litre gibi bir bagaj hacmimiz mevcuttur.
Anladım. Yani şöyle bir iki bavul sığdırabilir miyiz?
Tabii tabii, iki bavul sığar artı çocuk arabasında çok rahatlıkla araca bagajına sığdırabiliyorsunuz.
Anladım. Gayet güzel o zaman. Şimdi ben açıkçası aracı güzel gördüm ve denemek istiyorum. Peki ben bu aracı nerede deneyimleyebilirim?
Hı hı.
Ne zaman deneyimleyebilirim?
İstanbul Anadolu yakasında oturduğunuzu görmekteyim Burak Bey.
Hı hı.
Anadolu yakasında 3 tane bayimiz var.
Hı hı.
Pendik'te, Yeni Sahra'da ve Çekmeköy'de. İstediğiniz bayiye görüşmemin sonunda hemen yönlendirme yapabilirim test sürüşü için. Ben bayideki arkadaşlara hemen bilgi vereceğim.
Hı hı.
Size en kısa sürede geri dönüş yapacaklardır test sürüşü için.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. O zaman test sürüşünde görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Şimdi aracın içerisine girdik ama yetkili ağızdan speklerini dinleyelim biraz. Bu araç hangi araç?
Bu araç Toyota'nın C-HR modeli dediğimiz ve hibrit modeli adı altında sunuluyor.
Hı hı.
1.8 motora sahip. Yine aynı şekilde elektrikli motor da içerisinde bulunuyor.
Hı hı. Hı hı. Peki tüketim değeri olarak?
Tüketim değeri 100 kilometrede 3.8 litre olarak hesaplanıyor.
Hı hı.
Yine aynı şekilde 122 beygir gücüne sahip bir aracımız.
Hı hı.
Burada aracın pilini, elektrikli motorunu ve benzinli motorunu görebiliyoruz.
Hı hı.
Yine hangisinden güç geldiğini, lastiklere hangi motorun güç aktardığını buradan takip edebiliyorsunuz.
Anladım. Şimdi o zaman test sürüşüne başlayalım.
Böylelikle Donanım Haber olarak interaktif showroom'u deneyimlemiş olduk ve sonrasında da en nihayetinde de bir test sürüşü yaptık. Ben öncelikle kendi şahsım adına ve Donanım Haber kullanıcılarımız adına sizlere teşekkür ediyorum böyle bir olanağı bizde sunduğunuz için. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.